Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Zaten sunumları izlediyseniz bahsedeceğim oyunlar hakkında fikirleriniz vardır. Ama izlemeyen arkadaşlara şöyle bizlerin dikkatini çeken yapımların hangileri olduğuna gelin bakalım. Mortal Kombat. Öncelikle Mortal Kombat birden başlamak istiyorum. Seriyi reboot dedikleri şekilde yeniden tasarlıyorlar. Artık Earthrealm tanrımız Liu Kang olarak farklı bir Mortal Kombat hikaye yapısı göreceğiz gibi duruyor. Kendimi bildiğim bileli bir Mortal Kombat hayranı olarak açıkçası çok heyecanlıyım. Umarım daha güzel ve iyi düşünülmüş bir şekilde hikayeyi ve dünyasını geliştirirler. Dövüş kısmında da zaten bizi tatmin edeceklerine inanıyorum. Under the Waves. Under the Waves'ın fragmanını gördüğümüz anda resmen hepimiz büyülenmiştik. Oyunun ne olduğunu tahmin etmeye çalışıyor ve grafikler önünde vay be çok iyi duruyor demeden kendimizi alıkoyamıyorduk. Denizin altında sadece biz olacağız ve metrelerce suyun altında hayatta kalma mücadelesi vereceğiz gibi duruyor. yirmi dokuz Ağustos'ta çıkacak olan oyunu biz şimdiden radarlarımıza aldık. Yes Your Grace Snowfall. İlk oyun ile çoğu kişinin beğenisini toplamış olan Yes Your Grace, şimdi Snowfall'da başarılı olduğu sistemin üzerine koyarak yine oyuncuları mutlu edecek gibi duruyor. Daha ilk oyunu deneyimleme şansım olmadığı halde ben Snowfall için heyecanlıyım. Çünkü oynayanından izleyenine kadar herkes oyunu beğendiğini söylüyor. Umarım ikinci oyun aynı kaliteyi ve sevgiyi sürdürebilir. Star Wars. Gördüğüm anda nasıl yani diye çıldırdığım oyun işte bu. Sonunda Star Wars dünyasında Jedi'lardan çıktığımız bir oyun geliyor gibi duruyor. Star Wars evrenini çok seven birisi olarak evrende gezebileceğimiz ve macera yaşayabileceğimiz bir oyun beni çocuk gibi heyecanlandırıyor. Umarım Ubisoft bu işin altından kalkabilir ve bize şu ana kadar oynadığımız en iyi Star Wars oyunlarından birini sunarlar. Lysfanga. Evet, adı biraz garip ama oynayış mekaniği de bir o kadar farklı. Lysfanga zamanı kontrol etme mekaniğine benzeyen bir sistem kullanıyor. Bölüme girdiğiniz anda ne yaparsanız onu kaydediyor ve bölüme yeniden başladığınızda bir önceki oynayışlarınız size yardım ediyor. Fragmanı izlerken vay be çok zekice dediğimiz bu sistem siz bölümü tekrar ettikçe güçlenmenizi sağlıyor. Çünkü ne kadar tekrar denerseniz o kadar kopyanız oluyor demektir. Bu da her deneyişinizi daha önemli kılıyor. Çünkü oynayışınızda ne kadar çok şey başarırsanız bir sonraki denemeniz bir o kadar kolay olacak demektir. Kesinlikle ilgi çekici bir mekaniği olan Lysfanga türüne yeni bir soluk getirecek gibi duruyor. Jusant. Fragman daha başlar başlamaz bu ne ya kesin oynamayız diye dalga geçtiğimiz Jusant ilerledikçe bizi kendine bağlamayı başardı. Oyunumuz minik ve tatlı bir uzaylı ile birlikte sadece tırmanıyormuşuz gibi duruyor. Ama eminim hikayesel olarak ve oyuncuya grafikleriyle verdiği rahatlık hissiyle Jusant sakin sakin oynamak isteyen oyuncular için kesinlikle bir göz atılması gereken yapımlardan biri. thirty-three Immortals. İlk bakışta normal bir hack and slash oyununa benzeyen thirty-three Immortals inanılmaz bir fikirle karşımıza çıkmış bulunuyor. Normalde co-op dendiği zaman aklımıza üç arkadaşımızı yanımıza aldığımız dört kişilik oyunlar geliyor. Ama thirty-three Immortals tam tamına otuz üç kişilik bir co-op macera sunuyor. otuz üç kişiyi nasıl bulacağız diyorsanız oyun buna da bir çözüm bularak matchmaking sistemiyle istediğiniz kadar kişiyle oynamanızı sağlıyor. Hep birlikte silahlarınızı ve karakterinizi geliştirerek üzerinize gelen binlerce canavarı kestiğiniz thirty-three Immortals bize oynanışından çok otuz üç kişilik co-op özelliğiyle ilgimizi çekti. Eğer hack and slash tarzı seviyorsanız radarınıza ekleyebilirsiniz.
Clockwork Revolution. Steampunk tarzı neden bu kadar az kullanılıyor diye sorduran bir oyun kendisi. İlk bakışta direkt ilgimizi çeken Clockwork, oynanış olarak zamanı kontrol etmeye ve önüne çıkan herkesi öldürmeye dayanıyor. Oyun geçmişe giderek değiştirdiğiniz hikaye noktaları ile geleceğe yön verdiğiniz bir dünya yapısına sahip. Yani seçimlerinizin oyun dünyasına ve oynayışınızı etki ettiğini göreceksiniz. Bizim hemen ilgimizi çeken Clockwork Revolution yaklaşık on sene önce çıkan BioShock Infinite ile benzerlik gösteriyor gibi duruyor. Ama umarız çok daha iyi bir iş çıkartırlar ve başarı sayesinde steampunk teması başka oyunlarda ve alanlarda daha çok işlenmeye başlar. Still Wakes the Deep. Grafikleri ve teması ile bizleri şaşırtan Still Wakes the Deep gerçekçi korku oyunu sevenler için bir şölen olacak gibi duruyor. Bizim ne kadar ilgimizi çekse de korku oyunu olduğundan dolayı asla oynayamayacakmışız gibi duran Still Wakes the Deep sadece fragmandan gördüğümüz kadarıyla kaliteli olacak gibi duruyor. Payday. İşte en çok beklediğim oyunlardan biri buydu. Kendisini en sona bıraktım çünkü biliyorsunuz zaten önceden duyurulmuştu. Ama oynanış fragmanı gösterdikleri anda dedim ki evet, tam da beklediğim gibi duruyor. Payday zaten bizim gönlümüzü kazanmış bir seri. Üçüncü oyunda tek yapmaları gereken dengeli bir oynanış ve oyunculara hatasız bir oyun deneyimi sunmak olacaktır. Biz zaten Payday üçü her şekilde satın alıp oynayacağız. Evet, bizim ilgimizi çeken oyunlar bunlardı. Tabii ki vay be bu da neymiş dediğimiz başka oyunlar da oldu. Ama bahsedilmesi gereken en önemli oyunlar bunlardı diye düşünüyorum. Şu oyundan neden bahsetmedin diye sorularınız varsa yorumlar kısmına yazarsanız seve seve cevap verebilirim. Eğer başka oyun sunumlarını veya festivallerini birlikte izlemek isterseniz Twitch kanalıma da beklerim. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Sabunum düştü.